Mumbai Havaalanı Air India'nın New York'a giden uçağında bomba olduğuna dair bir ihbar yapıldı. Uçuş güvenlik nedeniyle Yeni Delhi'ye yönlendirilirken Indigo'ya ait iki uluslararası uçuş da benzer tehditler nedeniyle izolasyona alındı. Yolcular ve mürettebatın güvenliği için standart güvenlik protokolleri titizlikle uygulanıyor dendi. 239 yolcusu bulunan Air India'nın AI-119 sefer sayılı uçağı 2'de kalkış yaptıktan sonra Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'deki Indira Gandhi Uluslararası Havalimanı'na yönlendirildi. Geçtiğimiz yıl New York merkezli ayrıkçı lider Gurpatwant Singh Pannun, Hindistan'da düzenlenen Kriket Dünya Kupası sırasında da bombalı tehditler savurmuştu. Indigo'ya ait iki uluslararası uçuşta benzer tehditler nedeniyle bakım ve kontrole alındı. Kurbanlar içerisinde çoğunluğu Hint kökenli 268 Kanada vatandaşı ve 24 Hindistan vatandaşı bulunuyordu. Amerikalı savcılar komplo ile ilgili New Delhi'yi suçlamış ancak Hindistan hükümeti iddiaları reddetmişti. Bununla birlikte konuyla ilgili tüm ilgili yönleri araştırmak üzere izole ve bakım işlemleri devam ediyor.